Ee, Abdül Hakim Herdem soruyorlar.
Çöl kaplanı.
Ee, Hazreti İbrahim'in oğullarından birinin e, oğullarından birini Allah'a kurban etmesi olayında Museviler ve İseviler İshak, Müslümanlar İsmail olduğunu söylüyorlar diyor. Niye çelişiyorlar diyorlar.
E, çelişme yoktur. Aslında e, her iki şeyde Müslümanlar arasında da İshak'ın olduğunu söyleyen rivayetler de var. Ama genel e, İslam kültüründeki geleneğe göre e, Hazreti İsmail'dir.
Hı hı.
İsmail.
Çünkü Mekke'deki e, şey e, so, e, Hazreti İbrahim'in soyu İsmail vasıtasıyla devam etmiştir yani. Bu bakımdan Mekke ile İshak'ın pek ilgisi yoktur. Ama mesela İslam kaynaklarının bazılarında da e, İshak'ın adı geçer yani bu bağlamda.
Hazreti İbrahim çok uzun süre e, gidip o, oğlunu ve eşini bırakmak gittiği neden olduğu biliniyor mu?
Birkaç, evet, bırak gidiyor. Birkaç kere şey, e, o neden olarak işte e, iki hanımın arasını biraz uzak tutmak istiyor herhalde.
<laughs>
Tabii. <laughs> Yani Hacer'le Sare'yi yani işte he?
Öbürü nerede? Öbürü nerede?
Öbürü de işte şeydi. E, bu tarafta.
Yani iki hanım arasında mekik mi dokuyor?
Ya işte herhalde öyle yani.
Ay, çarpılacağız.
<laughs> Yani bu saatte ne diyelim başka yani?
E, haber merkezini arkadaşlar seyrediyorlarsa acaba herhangi bir yerde deprem oldu mu? Bazı mesajlar geliyor çünkü.
Ne, nerede yazıyor?
Her yer şey yapmak istemiyorum.
Şimdi şey olur.
Ee, doğru mu değil mi bilmiyorum çünkü bazı mesajlar böyle tuhaf mesajlar da geliyor. Belki olduysa inşallah olmamıştır ama efendim Şeyh Şabi'nin hacca gittiği dönemde halifeden izin aldığı doğru mudur?
İstanbul'a gelip gidiyor.
İstanbul'a gelerek gider. Ee,
Abdülaziz dönemi değil mi? Abdülaziz dönemi.
evet bir yerde de İstanbul'da kalması istenmez.
Efsane çünkü.
Evet, İstanbul'da kalması bir yerde istenmez. Ee, doğrudur. Efendim, e, hocaya da var.